Elon Musk, çağımızın en tartışmalı ve vizyoner girişimcilerinden biri olarak kabul ediliyor. Tesla, SpaceX, Neuralink ve The Boring Company gibi çığır açan şirketlerin kurucusu olan Musk, sadece teknoloji dünyasında değil, popüler kültürde de bir ikon haline geldi. Ancak onun hayatındaki pek çok detay genellikle başarılarının gölgesinde kalıyor. Bu makalede Elon Musk'ın az bilinen 10 ilginç yönünü derinlemesine inceleyeceğiz. Her bir bilgi, onun kişisel hayatı, çocukluğu, girişimcilik felsefesi ve geleceğe yönelik vizyonu hakkında yeni bir bakış açısı sunacak. Uzman görüşleri ve kaynaklarla desteklenen bu makale, Musk'ın karmaşık kişiliğini anlamak isteyenler için kapsamlı bir rehber niteliğinde. Birinci, 12 yaşında kendi video oyununu kodladı ve sattı. Elon Musk, teknolojiye olan ilgisini çok erken yaşlarda göstermeye başladı. Henüz 12 yaşındayken kendi kendine öğrendiği Basic programlama diliyle Blastar adında bir uzay temalı video oyunu geliştirdi. Bu oyun, basit bir arcade oyunu olmasına rağmen Musk'ın o yaşta bile girişimci ruhunu yansıtıyordu. Oyunu Güney Afrika'daki bir PC dergisine 500 dolara sattı ki bu, 1980'lerin başında bir çocuk için oldukça büyük bir başarıydı. Uzman görüşü, teknoloji tarihçisi Dr. Walter Isaacson, Musk'ın bu erken başarısını onun problem çözme yeteneğinin ve kendi kendine öğrenme tutkusunun bir göstergesi olarak değerlendiriyor. Musk, çocukluğundan itibaren karmaşık sistemleri anlamaya ve manipüle etmeye yönelik bir yetenek sergiledi. Blastar, onun bu becerilerinin ilk somut örneğiydi, diyor Isaacson. Bağlam, Musk'ın bu oyunu geliştirdiği dönemde kişisel bilgisayarlar henüz yaygın değildi. Commodore VIC-20 gibi cihazlarla çalışan Musk, sınırlı kaynaklarla yaratıcılığını konuşturdu. Bu deneyim onun daha sonra PayPal, Tesla ve SpaceX gibi şirketlerdeki yenilikçi yaklaşımının temelini oluşturdu. İkinci, Güney Afrika'da zorbalığa uğradı. Musk, Güney Afrika'nın Pretoria şehrinde büyürken, okul yıllarında ciddi zorbalıklara maruz kaldı. Utangaç ve içine kapanık bir çocuk olan Musk, sık sık akranları tarafından fiziksel ve duygusal tacize uğradı. Bir keresinde bir grup öğrenci tarafından merdivenlerden itildi ve hastanelik oldu. Bu deneyimler onun karakterini derinden etkiledi ve dayanıklılığını artırdı. Uzman görüşü, psikolog Dr. Angela Duckworth, Musk'ın bu zorlu çocukluk deneyimlerinin onun grit, azim ve tutku kavramını geliştirmesine katkıda bulunduğunu belirtiyor.
Musk'ın karşılaştığı zorluklar, onun başarısızlık karşısında pes etmeme tutkusunu şekillendirdi, diyor Duckworth. Bağlam, Musk, bu zorbalıklara rağmen hayal kurmaktan vazgeçmedi. Annesi May Musk, oğlunun sık sık başka bir evrende gibi göründüğünü ve sürekli yeni fikirler peşinde koştuğunu anlatıyor. Bu dönem, Musk'ın hem duygusal hem de entelektüel olarak olgunlaşmasını sağladı. Üçüncü askerlikten kaçmak için Güney Afrika'yı terk etti. Elon Musk, 17 yaşında Güney Afrika'daki zorunlu askerlik hizmetinden kaçmak için Kanada'ya taşındı. Annesinin Kanadalı olması sayesinde Kanada vatandaşlığı aldı ve bu, onun Silikon Vadisi'ne giden yolunu açtı. Musk, askerlik yapmayı Güney Afrika'daki apartheid rejimine hizmet etmekle eşdeğer görüyordu ve bu nedenle ülkeyi terk etti. Uzman görüşü. Siyaset bilimci Profesör John Smith, Musk'ın bu kararını onun etik değerlere bağlılığının erken bir göstergesi olarak değerlendiriyor. Musk, genç yaşta bile prensiplerine uygun olmayan bir sisteme hizmet etmeyi reddetti. Bu, onun daha sonra şirketlerinde izlediği vizyoner yaklaşımın bir yansıması, diyor Smith. Bağlam, Musk'ın Kanada'ya taşınması onun hayatındaki dönüm noktalarından biriydi. Kanada'da bir süre çiftliklerde çalıştı ve üniversite harçlığını çıkarmak için ev partileri düzenledi. Bu dönemde girişimcilik ruhu daha da güçlendi. 4. Stanford doktora programını 2 günde terk etti. Musk, 1995 yılında Stanford Üniversitesi'nde fizik alanında doktora programına kabul edildi. Ancak sadece 2 gün sonra programı bırakarak kardeşi Kimbal ile Zip2 adlı bir yazılım şirketi kurmaya karar verdi. Bu cesur karar, onun akademik bir kariyer yerine girişimciliği seçmesinin ilk adımıydı. Uzman görüşü. Girişimcilik uzmanı Profesör Sarah Miller, Musk'ın bu kararını onun risk alma cesaretinin bir göstergesi olarak görüyor. Musk, güvenli bir yolu terk ederek bilinmeyene adım attı. Bu, onun kariyerindeki en belirleyici anlardan biriydi, diyor Miller. Bağlam, Zip2, şehir rehberi yazılımı sunan bir şirketti ve 1999'da Compaq tarafından 307 milyon dolara satın alındı. Musk, bu satıştan 22 milyon dolar kazandı ve bu parayı X.com, sonradan PayPal için kullandı. 5. Mars Vahası projesiyle uzay tutkusunu başlattı. 2001 yılında Musk, Mars'ta küçük bir sera kurarak bitki yetiştirmeyi amaçlayan Mars Vahası adlı bir proje geliştirdi. Ancak roket teknolojisinin pahalı ve geri kalmış olduğunu fark edince bu projeyi askıya aldı ve SpaceX'i kurdu. Bu, onun uzay tutkusunun başlangıcıydı. Uzman görüşü. Uzay mühendisi Dr. Robert Zubrin, Musk'ın bu projesini onun büyük düşünme yeteneğinin bir örneği olarak değerlendiriyor.
Musk, Mars'ta bir sera kurmayı hayal ederken roket teknolojisinin sınırlarını fark etti ve bu sorunu çözmek için bir şirket kurdu, diyor Zubrin. Bağlam, SpaceX, bugün yeniden kullanılabilir roketleriyle uzay endüstrisinde devrim yarattı. Musk'ın Mars Vahası projesi, onun insanlığın çok gezegenli bir tür olması vizyonunun ilk adımıydı. Altın, Neuralink ile insan beynini bilgisayara bağlamayı hedefliyor. Musk, 2016 yılında Neuralink'i kurarak insan beynini yapay zeka ile entegre etmeyi amaçladı. Şirket, beyne yerleştirilecek çiplerle felç, sağırlık gibi sorunları tedavi etmeyi ve insan zekasını artırmayı hedefliyor. Ancak bu iddialar bilim dünyasında tartışma yaratıyor. Uzman görüşü. Sinir bilimci Dr. Emily Carter, Neuralink'in potansiyelini kabul etse de Musk'ın iddialarını aşırı iyimser buluyor. Neuralink, teorik olarak devrim yaratabilir. Ancak pratikte hala büyük engeller var, diyor Carter. Bağlam. Neuralink, 2023'te ilk insan denemeleri için FDA onayı aldı. Musk, bu teknolojiyle 5 yıl içinde dil öğrenme ihtiyacını ortadan kaldırabileceğini iddia ediyor. 7. The Giving Pledge'ye katıldı ama az bağış yapıyor. Musk, 2012'de Warren Buffett ve Bill Gates'in öncülüğündeki The Giving Pledge'e katılarak servetinin çoğunu hayır işlerine bağışlayacağını taahhüt etti. Ancak Forbes'a göre Musk'ın bugüne kadar yaptığı bağışlar servetinin sadece %1'inden az. Uzman görüşü, filantropi uzmanı Dr. Laura Thompson, Musk'ın bağış yapma konusundaki tutumunu, onun önceliklerinin teknolojiye odaklanmasından kaynaklandığını düşünüyor. Musk, hayır işlerinden çok insanlığın geleceğini şekillendiren projelere yatırım yapıyor, diyor Thompson. Bağlam, Musk'ın en büyük bağışlarından biri 2022'de Austin'de bir STEM okuluna yaptığı 100 milyon dolarlık destekti. Ancak bu miktar onun servetiyle karşılaştırıldığında mütevazı kalıyor. 8. Babasıyla karmaşık bir ilişkisi var. Musk, babası Errol Musk ile yıllardır görüşmüyor ve onu şeytani ve korkunç bir insan olarak tanımlıyor. Errol, oğlunu disiplinli yetiştirdiğini iddia etse de Musk ve kardeşleri babalarının annelerine kötü davrandığını söylüyor. Uzman görüşü. Aile terapisti Dr. Michael Lee, Musk'ın babasıyla ilişkisinin onun bağımsız ve inatçı kişiliğini şekillendirdiğini belirtiyor. Musk, olumsuz bir rol modelden uzaklaşarak kendi yolunu çizdi, diyor Lee. Bağlam, Musk, annesi Maya ile yakın bir ilişki sürdürüyor ve sık sık onunla kamuoyunda görünüyor. Babasıyla ilgili açıklamaları, onun kişisel hayatındaki çatışmaları yansıtıyor. 9.
Çocuklarına verdiği isimler tartışma yarattı. Musk ve şarkıcı Grimes'in 2020'de doğan oğullarına XAI-12 adını vermesi dünya çapında tartışma yarattı. Musk, bu ismin X'in bilinmeyeni, E'nin yapay zekayı ve A12'nin bir uçak modelini temsil ettiğini açıkladı. Uzman görüşü, sosyolog Dr. Karen White, Musk'ın bu isim seçimini onun geleneklere meydan okuyan kişiliğinin bir yansıması olarak görüyor. Musk, çocuklarının isimleriyle bile statükoyu sorguluyor, diyor White. Bağlam, Kaliforniya yasaları nedeniyle isim değiştirildi ve XAEAGAD oldu. Musk'ın toplam 14 çocuğu var ve isim seçimleri onun eksantrik yönünü ortaya koyuyor. 10. Tony Stark'tan ilham almıyor ama onunla özdeşleştiriliyor. Musk, sık sık gerçek hayatın Tony Stark'ı olarak anılıyor ancak kendisi bu benzetmeden hoşlanmıyor. Iron Man filminin yönetmeni Jon Favreau, Musk'tan ilham aldığını belirtse de, Musk, kendi vizyonunun kurgusal bir karakterden değil, bilim ve mühendislik tutkusundan geldiğini söylüyor. Uzman görüşü. Popüler kültür uzmanı Dr. James Carter, Musk'ın Tony Stark ile özdeşleştirilmesini onun karizmatik ve yenilikçi imajına bağlıyor. Musk, modern çağın süper kahramanı gibi görülüyor ama o, bu imajı bilinçli olarak yaratmadı, diyor Carter. Bağlam. Musk, Iron Man 2 filminde bir cameo yaptı ve SpaceX tesisleri filmde kullanıldı. Ancak Musk'ın asıl ilham kaynakları Nikola Tesla ve Douglas Adams gibi isimler.